Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ın devamını çekeceğim. Ama bugün size büyük bir sürprizim var. Bir misafir getirdim. Gel Mete. Kendisi benim en iyi arkadaşım olur. Adı Mete. Bugün onunla oynayacağız. İki kişiyi size göstermek için böyle bir şey yaptım ben. Ben yeni dünyayı oluşturacağım hızlıca. Allah! Yanlış bir şey yaptım. Canavarlı moda geçtim. Orada biraz zor oynayacağız bu sefer. Birazcık kapışmamız gerekecek ama olsun, bir şey olmaz. Yine de biz dikkat edeceğiz. Mete, bu arada e, sen ekle, eklemek için Options'a bir kere bas, sonra basılı tut, tamam mı? Arkadaşlar az önce bir talihsizlik yaşandı. Yanlışlıkla ben başka bir dünya oluşturdum. Ama şimdi ayarladım hepsini. Şimdi dünyayı oluşturacağım. Bu arada Mete, oyun yüklenirse ben sana bazı şeyleri söyleyeyim. Bu atma, bu envanter, bu şey, bu ne diyor? Unuttum ben de. Evet, sen ilk önce. Evet.
Sonra basılı tut.
Dur. Dur. Bir yapayım. Bir saniye, niye olmuyor? Heh, oldu. Şimdi arkadaşlar biz oyuna başladık.
Ağaç.
Evet, ben de onu söyleyecektim. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim ben. Şimdi odun kırıyoruz ya, odun kırdıktan sonra eşyalar zaten sürekli odundan yapılıyor. Odun zaten oyunun başlangıcı, çünkü bütün her şey ondan yapılıyor. Ondan yapıldığı için bütün oyuna başlayanlar odun kırmak zorunda. Kırmazsanız eşya meşya yapamazsınız. Bunu da size hatırlatmış olayım.
Mete sen ağaç kır, ben yatak yapmak için koyunları şey yap.
Hı, tamam. Karakterlerimiz yine aynı mı?
Evet, yok, değişik.
Kıramıyorum.
Neyi kıramıyorsun?
<laughs> Odunu.
He, yok, kıramaman sorun değil. Mete sen neredesin?
Ee, ben ben ağaç kırıyorum. Sen benden uzaklaş. Ee, zıplamamaz.
Çarpı zıplama.
Koyma.
Gördüm seni.
Aha, ağaç kırma çözümü. İşte benim on beş tane odunum oldu.
Tamam yeterli, yanıma gel.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun? Ha, şey yapacaksın değil mi? Tahta yapacaksın.
Evet.
Ama öyle yap. Heh, öyle. Ta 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 ta.
Hı.
Oldu. Ben de yapayım, dur bekle, ben de yapayım.
Çöl. Buradan topraklar alacağım ben çünkü cam yapacağım.
Cam yapmayak ya. Gerek yok senin.
Yapak yapak.
Tamam hadi yap.
Kum bulmuşken kaç kaç tane kazıyım? Neyse ya ben kazıyım.
Sen kaz. Bu arada o bugün bulduğumuz kanyon var ya, oraya gelsen. Bak şunu sana göstereyim. Şu dağın arkası, tamam mı?
Evet. yirmi tane yeter bence.
Yeter.
Şu da.
Yok o dairesi değil. Oraya değil Mete, karıştırdım.
Ben koyun.
Nerede koy?
<laughs>
Yakala.
Yok burada öldürüyorum. Etini de çıkar. Etini yiyorum ben.
Ye ye, sorun yok. Mete işte o karşındaki dağa tırman.
Hı.
Burada iki tane koyun var.
Bunları almama gerek yok.
Alacağım.
Aha.
Ya üç taneymiş, kafam karıştı. İkimize de yatak yapabilirim. Koyuncuk oraya git.
Kanka ben bu çiçekleri alacağım.
Şuraya. Tamam ha.
Mavi.
Tamam, onları mavi yatak yapımında kullanacağım ben. Mavi yatak istiyorsun değil mi?
Evet. Kolum kaşındı.
Mete.
Efendim.
Nerede o koyun? Heh. O benim.
Aa seni gördüm galiba.
Evet oyun ben.
Arkana dön.
Gördüm ben seni. Sen yanıma gel, şu koyunu alayım ben.
Benim yerim, ben, benim yerimden gördüm herhalde.
Koyunlar. Ben buradan atlarsam ölürüm.
Tamam Mete. Ee, ne?
Nasıl geleceğim?
E, şu, şu suya atla.
Ben nereye atlayacağımı biliyorum. Buradan yani.
Ben kırmızı yatak yapacağım.
Oo, bu madenin yerini unutmayalım. Sonra gideceğiz buraya.
Tamam hadi unutmayalım.
İyi demirler, iyi demirler bulursa.
Doğru dedim.
Burada da maden var.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Yani şimdi renkli bir yatak yapmak istiyorsunuz. Şimdi e, çiçekleri toplayacaksınız. Kaç tane yatak yapacaksınız. O kadar topladığınız çiçek kadar da yün toplayacaksınız.
Kanka.
Sonra da onun suyunu çıkartacaksınız çiçeğin. Mete senin toplama gerek yok. Ben topladım. Sonra da o kırmızı yün yapacaksınız. Ya da atıyorum siz ne, ne yaparsanız. Kırmızı yün derim ben. Ben kırmızı yatak yapacağım. Ona göre o çiçekleri toplayıp onları yapabilirsiniz. Bunları da size aktarayım ben.
Kanka.
Efendim.
Şu kırmızı çiçekleri evimizin önüne de koyalım.
Tamam. Mete o yünü bana atsana yünü.
Kanka.
Sende yün vardı. At o yünü bana. Teşekkür ederim.
Kanka.
Ben yataklarımızı yapayım.
Ben toprak kırıyorum. Topraktan el yap ev yapıyoruz.
Tamam, ben şuraya çalışma masasını koyuyorum. Şöyle hemen bir
Oo, önde maden var.
nerede?
Kömür gördüm. Kır kır kır.
Hmm.
Kanka otuz tane yeter mi?
Yeter diye düşünüyorum ama yetmezse biz toplarız.
Zaten her yer toprak.
Evet.
yedi yirmi dört toprakta geziyoruz.
Evet. yedi yirmi dört toprakta geziyoruz.
otuz dedim, otuz iki tane çıkmış.
otuz dedim, otuz iki tane çıkmış.
Ben şu iki tane bende var.
Anam. Da sana da kırmızı yatak yapmak zorundayız. Ben yanlışlıkla öyle yaptım.
Hı. O zaman ben şunları ekeceğim. Evimizin önüne mavi koymak istemiyorum.
Ey.
Kırmızı. Aa, kırmızı.
Ben şöyle bir yatağı buraya. Sonra da bu yatağı buraya.
Aa, kırmızı yatak çok iyi.
Sonra da e, neydi onun adı?
Evimizi buraya mı yapacağız?
Evet, buraya yapacağız.
Nerede ya o?
Benim de yatağımı ver. Ben de, ben de koyacağım.
Dur bekle, bir şey yapayım.
Yatak, yatak,
Bekle, yatak diye saydım.
yatak. Oo, sen karizmasın he. Bileklik tamam mı? Ama tipim yok. Ya. Bu toprakları...
Bir saniye.
Kanka biz ev yapmayacağız mı? Ben bu toprakları niye aldım? Yani burada yaşayacaksak.
Evet, boşuna almadım. Ben birazdan toprakları alacağım.
Ha, tamam. Ben şimdiden vereyim o zaman.
Ver. Hop, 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 hop.
Hop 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 hop.
Sen de ne verdin be?
otuz iki tane. <laughs> otuz iki.
Tamam. Bana otuz üç tane verdi.
Sen de bir tane toprak.
Ya ben senin yatağını koymayı unuttum.
Ama bu sefer çift yatak da yapmayacağım.
Evet.
Oraya koy.
Şuraya koydum. Şuraya, şuraya sandık, şuraya da şuraya da fırın koyacaktım. Şuraya sandık, şuraya da fırın koyacaktım. Oraya da yatağını koydum.
Bu da kalacak.
Tamam, hadi böyle kalsın. Şöyle bu.
Kanka tahta tahta kazması.
Dur birazdan yapacağım ben de.
Kanka ben, ben karakterime bakacağım.
Al.
Ama gözükmüyor.
Al.
Ama sana dönmek istiyorum.
Dön bana.
Nasıl döneceğim?
Şunu al. Yapayım ben sana şöyle. Böyle bitti.
Üstüm güzel sadece. Uzaylara bakıyorum. Ağaç. Gerek yok ağaç. Toprak.
Dur ya, biraz küçük oldu bu.
Harbiden küçük oldu.
Şuraya yapsam iyi bence. Evet iyi. Ya buraya niye koyuyorum? Şöyle.
O akşam oluyor.
E birazdan ana gün batımı ne kadar güzel.
Evet. Kanka ben gün batımında yatmayı severim. Hadi bay bay.
Oğlum ne yapıyorsun?
Yatak nerede?
Yatağın orada ya oğlum.
Görüşürüz. <laughs> Uyuyamayacağım ki, sen de uyuman lazım.
Dur iki dakika bekle. Şuraya yapayım geleceğim.
O yıldızlar çok güzel.
Hadi yatıyorum ben.
Karan.
Oh yattım ben.
Ben de geleceğim.
E yat.
Of nerede? Ben de.
Ne yapıyorsun?
Çık buradan. <laughs> Yattık.
<laughs> Bu arada ilk geceden yatak yapmamız çok iyi oldu.
Ama iyi oldu. İkinci gecede yapmamız kötü olurdu.
Evet, ben kazmalarımızı yapıyorum şöyle.
Ama bu koyuncuklar sayesinde bizi hemen buldular. Bana bakıyor bu.
Olsun, dur senin kazmanı vereyim ben.
Hmm.
Al bakalım. Alsana.
Kanka, ben bunları boşuna mı aldım?
Efendim.
Cam yapacak yer yok.
Ee, yapacağız.
Ben sana bunu...
Bu arada daha fazla toprağa ihtiyacımız var. Sen toprak kır.
Tamam. Of, ne yapıyorum ben? Ya, of, ne yapıyorum ben? Böyle kırılıyor. Evet, tamam.
Şuraya da. Bakalım.
Kanka kaç tane sana ben bir ben bir iki stek alırım o zaman.
Sen bayağı topla ya. Al al.
Garanti olsun.
Evet, garanti.
Kır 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 kır. Elimle toprak kırıyorum.
Allah. Bismillah. Tamam.
Burayı kırayım mı?
Kır kır.
Kırayım. Zaten tekrar koyacağız da. Yine de kırayım.
Şöyle buraya bir tane.
Bir stek bile olmadı. Daha yirmi tane var.
Galiba.
Kanka ben böyle dümdüz gidersem evi de kaybederim.
Evet. <laughs>
O yüzden birazcık şuralara geleceğim. Of, otuz tane vardı. Kır kır kır.
Yetmedi toprak. Toprak at, topladığın toprakları bana.
Atıyorum.
At.
E, çiçek. İlk şunu kırayım.
Çiçek, çiçek istiyorsan bende var.
E, tamam bana ver.
Al al, attım oraya.
Aşağı gel.
Heh.
Tekrar bana gelecek benim attıklarım. Benim attıklarım bana geliyor.
Dur sen hepsini at. Heh, tamam oluyor.
Bu ne? Çok
Ne yapıyorsun?
attım.
Hepsini mi attın?
Hepsini attım.
Tamam. Şurada bir tane toprak kalmış. Aldım onu.
Evimizin kapısı bura mı olacak?
Bekle. Orayı tamir edeceğim. Tam oraya yaparken toprak bitti.
Buralara ekiyorum.
Bir tane kaldı. Onu da tam şöyle eksek. Güzel oldu mu?
Bakayım.
Oldu.
Evet, bence de oldu.
Ama çatıyı da kapatalım. Yağmur yağarsa, yağmur yağarsa gerçekte olmasa da oyunda ıslanacağız.
Kapatacağım. Kapatacağım ben. Evet.
Uf, ben tekrar uyumak istiyorum.
O, akşam olunca uyuyacağım zaten.
Ama akşam olana kadar çok uzun.
Çatı yapma işlemine geçtim.
Cam koyacak yerlerimiz de var da burada manzara olması lazım. Bura niye böyle?
Hop.
Kanka buraları kırar mısın? Burada manzara olacak.
Dur lan.
yedi yirmi dört kıracağım. Evi kırdım.
Aferin.
Neyse. Tamir oldu. Nakliyat. Of, kır kır kır. Bura evmiş. Burayı kıralım.
Kanka ben kapıdayım.
Manzara oldu mu? Kanka dışarı dışarı çıkıp bir tane şuradaki tüm toprakları kırsam manzara çıkması lazım.
Tamam.
Kanka biz ne zaman madene inecekti ya? İkinci
Dur tavanı yapacağız. Tavanı yapayım ben. Hızlıca ineceğim.
ikinci sabah. Kanka bana et ver.
Efendim.
Sende sekiz tane varmış.
Tamam. Atıyorum, al.
Nereye at? Sekizini de at. Yok, dördü sende kalsın.
Ben bir tane yiyeceğim. Oh.
Ben attım. Yeee. Yarasın bana. <laughs>
Yarısın sana.
Ev. Kanka ben bunları sana atıyorum yavaştan.
Tamam.
Gel bana.
Dur geleceğim, bekle.
Gel bana. Aa, atıyorum ben buraya.
At at.
Alırsın. yirmi tane attım.
Oh be, çatımız da güzel oluyor.
Hı. Sen çatıda mısın?
Evet, çatıdayım. Çatıya çıktım.
Nasıl çıktı? <laughs> Çıkması çok kolay tabii. Buradan hemen çıkarsın.
Geldi mi?
Geldim. Bak aşağı attım toprakları. Yok olmadan al yoksa bir daha toprak kazamam.
Yok olmuyorlar ki onlar.
Onlar dura dura yok olur.
Yok olmaz.
Oluyor.
Olmuyorlar.
Ben alayım. Yok olmasın.
Ya yok olmazlar onlar.
Ben de senin dibine gelip atacağım sana. Sen çatıyı tamamlıyorsun.
Ah, aşağı düşecektim. Al.
Düşersen bir şey olmaz ki.
Evet, bir şey olmaz ama tekrar gelmek zorunda kaldım.
Heh, oldu. E bana biraz daha toprak gerekiyor.
Of. Sana da toprak yetmemiş.
Yetmedi yani, ne yapayım.
Ben buraları kırayım en iyisi, manzara da çıkar. Beyin bedava.
Sen de taktın manzaraya.
Bana ne? Fırsat elime gelmişken
Ama bunu bak doğru söyledin ha. Ev biraz dar olmuş ya. Bir kat daha mı yukarı çıksak?
ben sana en iyisi bir kırk elli tane vereyim de. <laughs>
Kanka ben bir kat daha yukarı çık.
Devam ki. Oo, ben burayı kazmadan önce şurada iki tane daha çiçek buldum. Ben de bunları ekeyim. Diyeceğim.
İçine mi ekeceksin?
Evin içi güzel gözüksün.
Baba. Ay baba diyorum. Kanki.
Efendim kanka.
Ben evin bütün tabanını kırıyorum. Bu sefer de camlarımız daha da net görünsün diye.
Hı.
Yani kafamız tavana değiyor şu anda.
Zaten bunlar havada duruyor yani, sıkıntı yok.
E onları kırsan alta koyarız. Tamam mı?
Ben sen kırsan.
Ben tamam, her şeyi ben kırayım. Sen de dışarıyı güzelleştir.
Ee, sen zaten bana toprak kır demiştin.
Olsun. Sen yine de istemiyorsan sana zorla yaptıracak da değilim yani.
Neyse ben kırayım.
Sen kırsan.
Sesi rahatlatıyor nedense.
Ben böyle çay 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 diye kırıyorum.
Kuzen.
Bütün evi topladım.
Kanka sen çay dedin ya. Kuzenim bana diyor ki çay sevmeyen Türk mü olur diyor. Ben çay sevmiyorum ya.
Hayır, çay sevmeyen Karadeniz. Karadeniz'in çayı meşhur çünkü.
Oh my god.
Gıt ne? Ona gıt niye dedin? Onu bir söyleyebilir misin?
Bilmiyorum. <laughs>
Canım istedi galiba.
Evet.
Buraları kır, kıracağım.
O bistek, bistek, bistekten fazla şeyimiz olacak. Toprağımız.
E ben de burada kırıyorum. Yani toprağa bayağı ihtiyacımız kalmayacak.
<laughs> Sen de bistek tane olacak? altmış tane var şu an.
Benim bir stek olacak.
Ben de iki, iki siteye geçti. <laughs>
İki stek mi? Ben bir stek oldum.
Kanka nasıl manzara gözüküyor?
Ya kanka şu toprakları da kır. Manzara iyice gözüksün.
Bak manzaraya kafayı taktın demiştin.
He.
Şimdi iyice manzara gözüksün diyor.
Olsun. Sen öyle deyince benim de aklıma manzara geldi yani, olamaz mı?
Olabilir.
<laughs>
Hmm. İkinci geceye geliyoruz.
Geçeceğiz ikinci gece.
İkinci akşamdayız şu an.
Ben yolumuzu şöyle bu kapıya girmek için yolumuzu da kırıyorum.
Kanka çiçekler kalsın.
Ben, ben de üç tane çiçek var, vereyim mi sana? Üç tane çiçek atıyorum şuraya.
Ek.
Attım.
Ek ek.
Attım çoktan.
Tamam geri kalıyorum. Oo, buralar boş kankacığım.
Efendim.
Sana bir sürprizim var.
Ney bakalım?
Ee, bu sürpriz değil ama hediye. Ben
Ben sana hızlıca bütün toprakları atayım mı?
dur dur. Ben sana hepsini atayım.
Attın mı?
Yok. Hapstek var. At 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 at.
Bitti mi?
Daha, daha var.
Ya o <laughs> iki stek oldu.
Bu kadar. <laughs>
Tamam. Hepsini içime çektim.
Kanka.
Hadi yat sen. Yattım ben.
Oo, ben şuradaki çatıya bir daha üç vereyim.
Yat yat. Yat. <laughs>
Dur. İyi geceler.
İyi geceler. Oraya niye koydun?
Ne bileyim.
Oğlum gece yarısı niye oraya koydun?
Neyse ya, yarın yaparız.
Evet. Allah.
İyi sabahlar.
Ne oldu? Bütün bu elemanları kırıyorum.
Allah, ne oldu?
Bütün elemanları kırıyorum. Evi baştan disiplin edeceğiz. Oğlum bu havada nasıl duruyor?
Kanka bir, durur dedim.
Doğru demişsin.
Biz niye madene gitmiyoruz? Önümüzde kocaman maden var.
Gideceğim.
Sarı çiçek.
Sarı çiçek mi?
Tek gönüllümüz.
Tek gönüllümüz mü?
E bir tane var.
Tavan, tavan hazır.
Kanka
Tavan bitti yani.
hakkını helal edebilirsin, ben çünkü öleceğim. Demir.
Tamam, demir şimdi.
Kanka taş kaz, taş ka, taş kazmalar yapıp istiyorsan buraya gel. Allah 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 Allah.
Düştün mü? Ama ölmedin. Zor yırttım bu arada. Ben gördüm. Şöyle. Evi baştan yaratıyoruz. Şöyle.
Evi evi doğuracağız sanki.
Ben de.
At. At buldum.
Su. Allah.
Cristiano Ronaldo at.
Ne alaka şimdi Christian.
Christ, Christ, su dedi. Neredesin? Oradasın.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdi Minecraft'ın devamını gelmesi için ben beş bin like istemiştim sizden ama gelmedi. Ben sizi mutlu etmek için bu videoyu da çektim.
Aslında başka planlarımız vardı. Biz başka videolar çekecektik. Ama sonra ama sonra karar değiştirdim. İzleyiciler rahatça izlesinler, keyifleri sıkılmasın, yeni şeyler görsünler diye bu videoyu çekmek istedim. Umarım eğlenmişsinizdir. Bunun devamı için bir şey istemeyeceğim. Sadece keyifli keyifli vakit geçirmeniz için ben size bu videoları çekeceğim. Videomuz bitmiştir arkadaşlar. İyi geceler.
Görüşürüz.